Kadirli denince akla turp gelir. Kafam kadar.
Küçük yaşımdan beri çalışıyorum suyun içinde.
Küçükken ben su içindesiniz.
Evet.
Bunu her kişi yesin. Sucukçu Bünyamin'im ben.
Harika.
Doğaldır yani.
Kadirli'de ilk, ilk, ilk siz çektiniz, harfi diyorum ha.
Osmaniye Kadirli Ağla Camisi'nden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kadirli'deyiz. Kadirli'de neler yiyebiliriz, nereler gezebiliriz? Evet, o konuda bilgi sahibi olmuş olacağız. Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun abi, sağ olun abi, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kadirli'nin sucuğunu meşhur diye duyduk.
Doğrudur abi. Hoş geldiniz tekrardan.
Bu konuda da en iyi Bünyamin diye duyduk.
Evet abi. Doğrudur abi, doğru duymuşsunuz.
Şu an bir test yapacağız bakalım.
İnşallah abi.
Ustam bu sucuğun özelliği ne?
Abi bu sucuğun özelliği kendi el yapımımız. Kendimiz yapıyoruz. Taze yapılıyor. Bağırsağa girmiyor. Çeşitli baharatlar var içinde. Kendi özel baharatlarımızdan. Buraya özgü olan da bu işte abi.
Peki böyle bir sucuk ne kadar?
Ee, yarım ekmeğimiz on beş lira abi. İçecekle birlikte on sekiz lira yapıyor.
Ne zaman açık burası?
Ee, her gün açık abi. Sabah saat on birden gece bire kadar.
Ustam burası neresi?
Burası abi Sucukçu Bünyamin. Çamlı Kahve civarı abi. Kime göster derseniz gösterir abi. Abi
Bu ne sucuğu ustam?
dana etinden yapılıyor abi sucuklarımız. Abi sizinkinin içinde soğanlı sosu mu?
Şu an sucuğumuz pişti. Dolu dolu. Sizler için meşhur e, Kadirli sucuğunun tadına bakacağım. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz, buyurun.
Kadirli'de bir günde ne yenir dedik. Baktık burada tavuklu pilav gördük.
Tabii ki, tabii ki meşhur, tabii ki, tabii tavuklu nohutlu pilav Kadirli'de ilk kez. İlk seyyar pilavcı olduk, çok şükür beğeniyorlar. Bu arkadaşlar falan hep yiyor, B and B'ye geliyor. Sizleri de bekleriz inşallah Çamlı Kayfe'deyiz.
Şöyle bir porsiyon biz alabilir miyiz?
Hemen hemen tabii ki misli.
Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Eşimle beraber hazırlıyoruz evde.
Burası neresi tam adres?
Çamlı Kayfe iki büfe arası. Çamlı Kayfe burası tam ortası.
Kaçta başlıyorsun, kaça kadar?
Üç buçuktan gece on iki, bire kadar karabiber turşu ikramımız ediyoruz. İsteğe bağlı yandaşı.
Bir ilk olarak siz de çektiniz abi haberiniz olsun.
Öğrenci işi.
Hem de bir ilk oldu.
Güzelmiş aynen. Çok güzel.
Kadirli'de ilk, ilk de ilk siz çektiniz harbi diyorum ha.
Maşallah.
Nasıl İsmail Hocam?
İyi bir gelenek, bu da yeni bir adet oldu. İlk defa
Beğendiniz mi?
İlk defa çektim.
Karabiber falan çok güzel yakışmış, harika.
bu gençlere, öğrencilere, bekarlara,
Şöyle bir tadına bakalım.
Anlık böyle ayaküstü.
yoldan geçen yolcuya çok güzel hazır yemek.
Tabii ki tabii. Çoğaltıyoruz. Bir yiyen bir de yiyor çok.
Şu görmüş olduğunuz nohutlu pirinç pilavı bir porsiyonu on lira, sudan ucuz. Lezzeti gayet güzel. Ustamın ellerine sağlık.
El yapımıdır turşu. Kadirli'de ilk sizsiniz. İlk videomuzu siz çektiniz. Artı bir de Kadirli'de ilk seyyar pilavcıyız biz burada. Afiyet olsun.
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz her zaman.
Kaynıyor.
Ee, güzel çıkıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Burası neresi?
Özakbaş balıkçılık.
Böyle bir ekmek arası ne kadar?
on beş lira.
Yeşillik güzel çıkıyor vallahi.
Burası kaçta açık? Kaçtan kaça kadar?
Saat sabah sekizden akşam sekize kadar.
Patron içeri siz misiniz?
Evet.
Böyle bir dürüm ne kadar?
on beş lira.
Gayet uygun. Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol.
Hangisi? Kabak mı çıkarayım? Ne yiyeceğim? Kabak mı halka mı?
Şu an tatlı yemek için geldik.
Dikersen oraya rahat alır.
Burada dersin
Siz de hocam bölüşebiliriz.
Kaç lira veriyorsun?
Hocam çıtır çıtır.
Güzel.
Tazecik.
Afiyet olsun.
Güzel.
Tanesi iki buçuk lira. Şu an halka tatlı.
Şey bizimki Kayseri şekeriyle yapılır.
Evet, Kayseri şekeri, glikoz yok. Ellerinize sağlık ustam.
Glikoz yok, Yağ yok, ek bir madde yok.
Hacı abi bu tatlıyı niye böyle güzel yapıyorsun? Bana sırrını söylemezsen senden konuş.
Söyleyemem abi.
Sana ben söyleyeyim.
Söyle canım.
Yiyen bilir. Bende egzama var. Kaşınmıyorsa iyidir. Hilesiz olması, hilesiz.
Abi,
Ustam görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz.
Ustam selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi biz buraya arkadaşlarla Kadirli'ye geldik.
Evet.
Kadirli'de işte bir şey yemek istedik.
Hoş geldiniz. Evet.
İşte e, mekanları tanıtmaya başladık.
Evet.
E, burayı şöyle hızlı şekilde birazcık tanıtabilir misiniz?
Burası Kadirli Alacami Antik Ev. İsmimiz Alacami'den aldık. Antika üzerine eskiden evlerimizde kullanmış olduğumuz değerlerimiz, radyolarımız, plak çalarlarımız ve bakır grubu ürünlerimiz. Bunun yanı sıra da karşıda yetmişli seksenli yıllarda kullanmış olduğumuz e, mutfaklarımızda ve kişisel kullanmış olduğumuz malzemelerimiz var.
Hem alıyoruz hem satıyoruz. Fiyatlar normal yani, öyle e, pandemiden dolayı zaten aşırı şekilde bir şey yok. E, otuz yılların radyolar vardı. Şu radyomuz da zaten otuz sekiz tarihli, elden geçti. Bezi çekilmiş, U K V takılmış. U K V F M dediğimiz kırk iki yılında çıktı.
Peki bunlarda şu an sadece görüntü mü var? Yani görüntü ses mi var?
Çalışır, çalışır. Ses, sadece ses.
Ses de var.
Tabii müzik e, olduğu gibi çalışır. Temiz.
Daha doğal değil mi? Daha güzel.
Tabii, tabii.
Kadirli'de gezilmesi gereken mekanlardan birisi de Hamidiye Camisi. bin sekiz yüz doksan yılında yapılmış. Şu an caminin içerisindeyiz. Çok güzel bir tarihi mekan. Herkesi buraya gezmeye davet ediyoruz. Turp tarlasındayız.
Güzel. Önün önün ha. Kenar bas, bastım bastım.
Uf. Kadirli denince akla turp gelir. Sizlerin de gördüğü gibi.
Maşallah.
Kafam kadar. Bünyamin Bey kolay gelsin.
Sağ olasın efendim.
Şöyle birazcık kendinizden bahseder misiniz? Buradan bahseder misiniz?
Bu turp sektörü e, doğaldır, her şey doğal. Yenecek şey yemeklerin yanında. E, artı yarı eşlidir insanlar için. Mesela kan şekerini düşürür. Oradan sonra kabızlığı önler. Yani her şeye faydalıdır.
Mesai kaçta başlıyor?
yedide başlar, beşte biter. E, beşten sonra da mesaiye kalabilirler. Kasım'ın on beşine yirmisine başlarız.
Ne zaman bitiyor mevsim olarak?
E, Mart'ın on beşine yirmisine biter.
Ay olarak? Tam burada neler yiyebiliriz?
Mesela pancarı yersiniz, vezir var. E, biz ona içi kırmızı deriz. Bir yenecek turp, şalgam turpu, bunun güzel çorbası yapılır. E, oradan sonra turşulara konur. Çok güzel, doğal.
Peki, peki şu an bunun burada kilosu ne kadar?
Levzer. O kilosu burası borsa. Bugün bir lira, yarın iki lira, belli olmaz. Bu.
Ya tam tersi de olabilir.
He, tam tersi de olabilir. sekiz lira, yirmi beş lira, yirmi altı lira, otuz lira civarında.
Yani bugün şu an torbası, torbası yirmi beş otuz falan.
Bugün torbası yirmi beş otuz lira.
Anladım.
Ayrıyeten sucukçu Bünyamin'im ben. Ee, Kadirli'de şehir merkezinde sucuk dükkanım da var.
Biz de şimdi oradan geliyoruz. Yedik.
Ee, orada çocuklarım o işi çeviriyor. Ben de bu işi çeviriyorum.
Yedik, ellerinize sağlık. Gerçekten mükemmeldi.
Afiyet olsun efendim. Efendim o işin de ustasıyım.
Kesinlikle. Görüşmek üzere. Her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Şimdi burada turplarım yıkanıyor. Bunun özelliği o değil mi?
He, yıkanıyor burada. Burada yıkanır, paketlenir. Bursa, İzmir, Eskişehir, Erzurum, Kayseri, Sivas, her yere sevki.
Yani Türkiye hemen hemen tüm turpları buradan yiyor, doğru mu?
He, Türkiye'de yüzde yetmişini Kadirli karşılar.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ olasın. Akşam saat altı, beş buçuk altıya kadar.
Zor mu bunu yapmak?
Yok. Tabii ki zor.
Kolay ekmek yok değil mi?
Kolay ekmek var mı?
Ama elimiz cüzdan atmaya az kaldı. Bak, Türkiye'nin her yerinde de reklam yapıyor.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben on beş yıldır yapıyorum. Arkadaşım yirmi, belki bu otuz yıl.
Ben küçük yaşımdan beri çalışıyorum
Evet, küçük adam
Küçükkenden beri
suyun içinde.
çalışıyorum.
suyun içindesiniz.
Evet, suyun içinde çalışıyorum.
Evet, yani.
Peki
İşimiz bu.
Evet.
soğuk etkilemiyor mu size?
Etkiliyor ama ne yapalım?
Etkiliyor.
Pa- ekmek parası diyorsunuz.
Evet, çocuk okutuyor.
Ekmek parası, evet. Kim ev alıyor, kim ev yaptırıyor.
Evimiz yok, ev aldık ha.
Çocuğunu okutuyor.
Borcum çok.
Bizi ağamız kışlı yazlı işsiz bırakmıyor.
Evet. Evet, işsiz bırakmıyor ağamız.
Parasız bırakmıyor.
Sizi tanıyalım.
Ben Azgın Akgöllü, Civcik köyünden bu işi yapan Kivram'la beraber yapıyorum. Kivram olur, Bünyamin kardeşim Kivram olur. Çocuğunun kivrasıyım. Bu yüz elli yüz altmış kişi tarlada çalıştırıyoruz.
Maşallah.
Burada da altmış kişi çalıştırıyoruz. Ee, dokuz tane de şoförümüz var.
Maşallah.
Ee, vallahi e, doğal yani. Hakiki doğal bu. Topraktan çıkan hiçbir zehir, mal, katkı hiçbir şey yoktur bunda. Bu orijinal. Bunu her kişi yesin. Her çare bak bağırsırık iyi gelir. Mide asidine iyi gelir. Kansere birebir. Unutkanlığa hala azem hastalığına birebir.
Şifa kaynağı diyorsunuz.
Doğal şifa kaynağı.
Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Hadi güle güle, eline ayağına sağlık kardeşim.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Teşekkürler ettik.
Ha- hayırlı işler, kolay gelsin. Bünyamin Ustam görüşürüz. Hayırlı işler.
Hadi görüşürüz efendim. Hayırlı akşamlar. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.